Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size falafel, diğer adıyla nohut köftesi tarifi veriyorum. Ben nohutlarımı bir gece önceden ıslattım. 2 su bardağı nohut kullandım bunun için. Haşlayıp güzelce kabuklarını soydum. Şimdi de rondodan geçireceğim. Bunun için ilk önce bir adet kuru soğanımı rondomun içine doğradım. 3 diş de sarımsağımı doğruyorum. Sarımsağımı da doğradım. Şimdi nohutlarımı içerisine alıyorum rondomun. 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon ekledim. Tuzumu da ekledikten sonra rondodan geçirdim güzelce hepsini. Şimdi de derince bir kasemin içerisine nohudumu alıyorum. 3 yemek kaşığı un ekliyorum. 1 paket kabartma tozu ekliyorum. 2 yemek kaşığı susam ekledim. Şimdi güzelce yoğuruyorum. Soğanım iri olduğu için biraz fazla sulandı. Onun için 1 yemek kaşığı daha un ekleyeceğim. Siz de kontrollü bir şekilde ekleyebilirsiniz. Soğanın büyüklüğü burada un miktarını etkiliyor. 1 yemek kaşığı daha un ekledikten sonra tekrar yoğuruyorum. Köftelerin dağılmaması için iyi yoğurmak önemli burada. Şimdi bir kasenin içerisine biraz su aldım. Elime köftelerin yapışmaması için ara ara elimi suya batırıyorum. İstediğiniz büyüklükte köfteleri yapabilirsiniz. Büyüklüğü tamamen size kalmış. Elime parçalar alıp yuvarlıyorum ve üzerine hafif bastırıyorum. Bütün hamuruma aynı şekli veriyorum.
Hamurumun tamamına şekil verdim. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaptım. Şimdi tavamın içine sıvı yağ aldım. Isındıktan sonra köftelerimi içerisine alıyorum. Arkalı önlü kızartacağım şimdi. Evet, alt tarafları kızardı. Şimdi çeviriyorum köftelerimi. Şimdi kağıt havlu sermiş olduğum bir tabağımın içerisine köftelerimi alıyorum. Kalan köftelerimi de aynı şekilde kızartmaya devam ediyorum. Tüm köftelerim kızardı. Falafellerim servise hazır. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, yeni videolardan haberdar olabilmek için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.